Herkese günaydın efendim. Kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın dediğime bakmayın. Saat şu anda tam olarak 1 ya da 2. 1.30'muş. Şimdi mutfağa giriştim. Gördüğünüz gibi mutfak berbat bir durumda. Önce şu tezgahın üstünü falan toplayacağım. Sonra da şu dolapların içindeki her şeyi böyle aşağıya indireceğim. Dolapların içini dışını iyice yıkayacağım. Ve neyle yıkayacağımı da söyleyeyim. Bulaşık tabletiyle yıkayacağım. Az önce YouTube'da bir araştırma yaptım ve büyük çoğunluk bulaşık tabletiyle yıkıyor ve ben bunu daha önce hiç denemedim. Şimdi onu denemek istiyorum. Evde bir tane bile bulaşık tableti kalmamış. O yüzden eşim aşağıya markete gitti. Orada da 16'lı olarak varmış. Şimdi onu alıp gelecek. Sonra bir dışarıya market alışverişine çıktığımızda onu da alırız. Daha önce az olduğundan haberim yoktu. Az olduğunu bilmiyordum. O yüzden alamamışız. Ve şu anda eşim geldi. Ben kapıyı açayım, hemen geliyorum. Geldim. Şöyle gördüğünüz gibi bulaşık tableti getirdi eşim. Ve şimdi ben mutfak temizliğine girişiyorum hemen. Çünkü ben bir temizliğe başladım mı hiç bitiremiyorum. Yani o gün bitmiyor maalesef. O yüzden hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şöyle tezgaha şu dolaplardaki olanları hepsini çıkardım. Tezgahın üstünde şöyle yer kalmadı. Bardaklarda birazı da orada kaldı. Şimdi şu kenardan başlayacağım. Şu üstteki dolabı sileceğim. Sonra bunları yerleştireceğim. Sonra bu dolabı sileceğim.
Şu altındakileri yerleştireceğim. Sonra işte tezgahta yer açıldıkça bu dolapları da indiririm. Şöyle bir kap aldım. İçerisine sıcak bir su koyacağım. Gördüğünüz gibi sıcak suyumu aldım. Ve içine şöyle yeni bir bez koyacağım. Bu bez yeni, daha hiç ıslatmadım bile. Dolapların içini bu bezle sileceğim. Şimdi bu kovayı koyacak yer yok. O yüzden şöyle elimde tutmak zorundayım. İçerisine birazcık sıvı bulaşık deterjanı koyacağım. Şurada koysam, görüyorsunuz. Şundan birazcık koyacağım. Ve bir tane de bulaşık tableti koyacağım. Şöyle. Onu da koydum. Şöyle sıcak suya koyarsanız eğer hemencecik dağılır. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. Hemencecik dağıldı bile. Şöyle aslında elime bir eldiven giysem iyi olur. Ve bu suyu böyle iyice karıştırıyorum. İçindeki deterjanın erimesini sağlıyorum. Deterjanım eridi. Bezimi iyice bunun içinde yıkıyorum. Ve artık dolaplarımı silmeye başlayacağım. Bu arada şuradaki kaselerin içine birazcık deterjanlı su gitti. Onları ben makineye atarım tekrardan. Şöyle bezimi yıkadım. Ve artık silmeye başlıyorum.
Arkadaşlar ben bugün sadece şu üstteki dolapları temizledim. Altları da yarına bıraktım. Altta sadece çekmeceler kaldı. Onları da çekmeceleri yaptım pardon. Dolapları da yarına bıraktım. Burayı şöyle yaptım. Burada eskiden tabaklar vardı. Günlük kullandığım tabak takımlarım vardı. Burada da aynı şekilde. Üstte de şu salata kaselerim vardı. Buradaki tabaklarımı aldım. Şu dolaba yerleştirdim. Buraya şöyle kahvaltılıklarımı koydum.
Burada şeker var. Buraya da salata kaselerimi koydum. En üst kata da saklama kaplarımı koydum. Burası boş. Buradakileri ben aldım az önce. Onları da birazdan göstereceğim. Buraya da tabak takımlarımı koydum. Burada eskiden kahvaltılıklarım vardı. Onları öbür tarafa aldım. Tabaklarımı da bu tarafa aldım. Çünkü günlük kullandığım tabaklar benim çok olmadığı için, bu dolap da küçük olduğu için buraya sığar diye düşündüm ve buraya aldım. Bence çok iyi ettim. Şimdi buraya gelelim. Burayı da böyle değerlendirdim arkadaşlar. En üstte en az kullandığım bardaklarım var. Şu da öğrenciyken kullandığım bardaklı sürahim. Sonra bu orta rafta yine çok kullanmadığım ama bazen kullandığım bardaklarım var. Şöyle yakından göstereyim. Ve burada da günlük kullandığım bardaklarım var. Şurada kahve fincanlarım vardı. Onları çekmeceye aldığım için orası boş kaldı. Ama makinenin içinde yine bir sürü bardak olduğu için orası da dolar diye düşündüm ve orayı boş bıraktım. Burası da arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu kupalarım da bu bardak dolabındaydı. Onları da bu tarafa aldım. Çünkü bardaklarım artık sığmıyordu oraya. Şöyle en üstte arkada çaydanlığım var. Fakirin çaydanlığı. O bozuldu. Onu kullanmıyorum diye oraya koydum. Burada da çay hazırladığım French presslerim var. Bu da cezve, süt falan ısıtmak için kullandığım cezvem var. Burada da kahvelerim, çaylarım, şekerlerim var. Günlük kullanırım diye bıraktım. Buraya kürdanlarımı da koydum. O kürdanları nereye koyacağımı bilemedim. Şimdi gelelim buraya. Bunlar benim kupalarım arkadaşlar. Dediğim gibi bunu böyle şuradaki bardak dolabından aldım. Bunlar da kahveler ve tekli sallama çaylarım. Bunlar da gördüğünüz gibi zaten kabartma tozu, vanilya şeker falan. Onları da hemen kullanırken oradan alıp kullanmak için kolay olsun diye onları da oraya koydum. Ve burayı da bu şekilde düzenledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle yaklaştırayım.
Geçelim bu dolaba, baharat dolabına. Bu ocağın hemen üstündeki küçük dolap. Ben burayı baharatlık olarak değerlendirdim. Bunlar arkadaşlar çok sıkla kullanmadığım baharatlarım. Yine de tabii ki kullanıyorum ama çok sık kullanmadığım için onları böyle kenara aldım. Burada da kapları yıkanacak olan baharatlarım. Kaplarını makineye attım. Onlar yıkandıktan sonra belki yarın yerlerine boşaltırım ve oraya tekrar dizerim. Burası da bu şekilde. Burada pek bir şey yok zaten gösterecek. Ve geçelim son dolabımıza. Buraya da arkadaşlar şöyle günlük kullandığım plastik kaplarım var. Burada fırın kabı ama bunu buraya koydum ben. Daha kararsızım. Alttaki şey dolabına da alabilirim. Tencere tava dolabına da alabilirim bunları. Daha kararsızım. Burada rende var. Şurada da işte soğan keseceği. Burada da hamur dağıtıcı, portakal sıkacağı, elma keseceği, ondan sonra un eleği, bu ölçü kabı falan filan. Şöyle göstereyim. Burada da fırın kabım var. O orada hep duruyordu zaten. Bu da katı meyve sıkacağım arkadaşlar. Burayı da bu şekilde değerlendirdim. Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet, burayı da kapatalım. Ve son olarak da çekmecelere geçelim. Bu alt taraf olarak arkadaşlar sadece çekmeceleri yaptım ben bugün. Şöyle. Bu plastik kaşıklık alt taraftaydı. Burada kahverengi kaşıklığım vardı. O biraz daha genişti ama kahverengi buraya çok kötü duruyordu. Hep gözüme batıyordu. O yüzden bu beyazı buraya aldım. Kahverengi olanı da aşağı kata yerleştirdim. Onu da şöyle göstereyim. Burada da bu servis kepçelerim falan var. Şöyle göstereyim. Burası düzenli olarak ancak bu şekilde olabildi. Yani ben bu şekilde oldurabildim. Burada da kahve fincanlarım var. Şöyle göstereyim. Ben çok kahve tüketmediğim için, eşim de zaten kahve sevmediği için benim çok kahve fincanım yok arkadaşlar. Çok istiyorum almak ama bir türlü nasip olmuyor. Şurada da sofra bezim var. Şu da aynı şekilde masa örtüsü. Bu da bulaşıklık. Ondan sonra burada da peçetelerim var arkadaşlar. Özel günlerde kullandığım peçetelerim var.
Böyle göstereyim. Bunları poşete yerleştirdim ki toz olmasınlar. Çünkü burası gün içinde 40-50 defa açılıp kapanıyordur. Bu da zaten günlük kullandığımız peçete olduğu için direkt bunun üzerine yerleştirdim. Peçetelik dolu olduğu için bu da fazla olduğu için bu şekilde burada duruyor. Bunlar da şu üçü mutfakta kullandığım önlüklerim. Şu yeni önlüğüm. Bu da eski iki tane önlük. Sonra burada da işte kurulama bezlerim var. Bunları da bu şekilde koydum. Burada da ıvır zıvırlarım var. Mesela böyle fırın tepsisi tutacağı. Bu da aynı şekilde. Bu da pasta mumu, maytap falan var bunun içinde de. Burada da cupcake kalıpları var. Şunu da şöyle yerleştireyim. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Çekmece düzenim de bu şekilde. Arkadaşlar bugünkü iftar soframız da bu şekilde. Şu anda ezan okunuyor. Biz yemeğimizi yiyeceğiz. Şöyle. Bugünkü iftar soframız da yine ablamdandı. Patlıcan yemeği yaptı. O şu an içeride. Bir de ciğer yaptı. O da içeride. Burada da tavuk çorbası var. Burada da eşimin canı çektiği için hazır pizza pişirdik 2 tane. O zaman bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfağımı da tertemiz yaptım. Şurada da yıkadıklarım var. Şunları da deterjanlı suya koydum. Yarın sabah çıkaracağım. Bu da yağ şişesiydi. O çok kötüydü artık. Makineye koyacağım. Ama şu an daha makine yeni durdu. Hatta kapatayım şöyle. Onlar birazcık kurusunlar. Şöyle kapağını açık bırakayım. Şurada da öbür yağdanlıklarıma koyduğum yağlarım var. Şöyle Ikea'nın peçetelik sepetinin içine koydum. Bu şekilde ocağım da tertemiz oldu. Şunları da şöyle yine çıkardım ben ama hem tezgahın çok dağınık olmasını istemiyorum hem de bunlar böyle hoş durduğunu düşünüyorum ben böyle durunca. Şunları falan çok hoşuma gidiyor. Bunlar da arkadaşlar baharatlar, baharatlıklar makinede kuruduktan sonra sabah bunları yerlerine yerleştiririm ve dolaba koyarım. Bu şekilde sadece bugün şu çaydanlıkları yıkamadım. Onu da artık yarın yıkarım çünkü gerçekten çok yoruldum. Bir de buzdolabını yıkamam lazım. O da yarına kaldı. Şu alt dolaplarda yarına kaldı ve bu kadar. Bugün de yine dolapları silerken videolarımı hızlı çekimde çektim ama eğer onu yavaş çekimde çekseydim benim telefonun hafızası dayanmazdı buna. Ve çok vakit alırdı. Bu da sizi sıkardı. O yüzden hızlı çekimde hemen halledeyim diye hızlı çekimde çektim arkadaşlar. Mutfağı da toparlarken yine hızlı çekimde çektim. Ve mutfağımın temizliğini de bitirdim çok şükür. Ve artık burada videoyu da sonlandırmak istiyorum. Yarın da şu mutfak temizliğinin devamı var inşallah. Çok üşenmezsem yine devam ederim. Sonra evet, bugün de bütün günümüz mutfakta geçti. Herhalde yarın da öyle olacak. Mutfak temizliğimin geri kalanını belki yarın çekerim. Belki yarından sonraki gün çekerim. Bilemiyorum şu an ama inşallah yarın çok üşenmezsem çekmeye çalışırım. Buzdolabı temizliğimi de yarın mı yaparım, ayrıca bir gün mü yaparım bilemiyorum onu da. Hayırlısı diyelim. Ve burada videoyu kapatayım ben. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.